Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 30 Mayıs Cuma günü bugün. Açtım şöyle. Akrepler fincanınızı görün. Evet. Başkalarının stresi sizin üstünüze yansıyor. Sanki hanenin içinde boğuluyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Hane dışına çıktıktan sonra rahat ediyorsunuz. Ya da birinden yanında sıkılıyorsunuz. Birinin yanında nefes alamıyor olabilirsiniz. Ama dışarı çıktıktan sonra rahat bir nefes alıyorsunuz. Sanki dışlıyorsunuz, birini sırtından iktiriyor gibisiniz. Yani istemiyorsunuz. Gözünüzde gördüğünüz şeylere inanacaksınız. Gözünüzle gördüğünüz bir şeylere inanacaksınız. Biri üzgün bir surat çıkmış. O üzülüyor diyor, siz de üzülüyorsunuz ona. İçinizi karartmalarına kimsenin müsaade etmeyeceksiniz. Ödemelerinizi yapamıyorsunuz. Bu ay sıkıştığınız kadar hiçbir şekilde sıkışmamışsınız sanki. Tam biriyle onu arasında iki tane ufak parça paranız gelecek. Elinizle verdiğiniz, arkadaşlarınıza, dostlarınıza verdiğiniz para bu. Oradan alıp buraya veriyorsunuz, buradan alıp oraya veriyorsunuz. Öyle döndürüyorsunuz şu an bir şeyleri. Sanki bir bayanın yakasına yapışmışsınız, inadından vazgeç artık diyorsunuz. Yenilgiyi asla ve asla da kabul etmiyorsunuz. Benden uzak olsun da ne olursa olsun dediğiniz birisi var. Elinizde hediyelerle bir yere doğru gideceksiniz. Elinizde bir hediyeler var.
Para gücünüzü konuşturacaksınız bir yerde. Yani sizin öyle olması gerekecek ya da belki sevilip sayılmak için desem bu konuda değil. Ya da daha hani üstün olmak için olabilir ya da saygı görmek için olabilir. Farklı bir şeyler de olabilir ama para gücünüzü göstereceksiniz birilerine. Tek hedefiniz var orada. Hiçbir zaman ben nankör olamadım diyorsunuz sanki. Yapılan hiçbir şeyi unutmuyorsunuz. Giden hep sizden gidiyor. Şu an sadece huzursuzluklarınızın nedeni, tartışmalarınızın, kavgaların nedeni, ayrılıkların nedeni maddiyat. Bir şeylere kolay ulaşamamak, hayatınızı düzene sokamamak veya bir tatile oraya buraya gidememek veya eşyayı alamamak veya rahat yaşayamamak kısacası. Bunların etkisi var üzerinizde. Bunları da atlatmanız çok kısa bir sürede olacak. Bir sinirde gevşemeler olacak artık. Birinin iyi olmadığını görüyorsunuz ama iyiyim deyip deyip geçiştiriyor. Hasta. Hasta bu kişi. Ama iyiyim deyip deyip üzmemek için etrafındakileri geçiştiriyor. Biriyle barışacaksınız. Bu iş yaptığınız kişiler ya da barışacağınız kişiler de olabilir. Yani iş yaptığınız kişiler ya da farklı birileri. Mesaj atacaksınız. Bir barışma var. Yoğun duyguları var birinin size karşı. 2-3 böyle muhabbetle başlamış bir şeyler ama kara sevdaya doğru giden bir aranızda bir sevgi bağı oluşmaya başlayacak. 1-2 aylık bir durum bu. Ama kara sevdaya doğru ilerleyecek.
Bir deniz kenarına doğru gidiyorsunuz. Şöyle biraz kafanızı dinleyeceksiniz artık. Birinin artık pes etmesini, sizle uğraşmasını, bırakmasını bekliyorsunuz. Pes edecek. Kendi derdine düşecekler. İyi niyetle yaklaşmışsınız, olmamış. Farklı bir şeyler yapmışsınız, gene olmamış. Şu an şöyle elinizi çenenize koymuşsunuz, düşünüyorsunuz. İçinizde artık böyle bir bıkkınlıklar, yorgunluklar, enerji düşüklükleri kalmayacak. Bir arkadaşlarınızı görmeye gideceksiniz. Bir dostlarınızı, bir arkadaşlarınızı göreceksiniz. Çok davet edileceksiniz bir yerlere. Uzun süredir <clears throat> görmediğiniz kişileri. Birazcık içinize kapanmışsınız ama doğru yolu, iyi yolu bulacaksınız ve konuşa konuşa bazı şeyleri çözeceksiniz. Aynı hanede yaşıyorsunuz ama yüzlerini görmediğiniz kişiler var. Aranılmamak, sorulmamak birazcık sizi ağır koyuyor. Hemen duygusal bir boşluğa düşüveriyorsunuz. Siz bir aşkın etkisinde çok uzun süreli kalıyorsunuz. Hani öyle bir sevdiğiniz zaman 3-5 yılda kolay kolay unutamıyorsunuz da. Oklar sanki yukarı doğru gösteriyor. Çantanızdan oluk oluk paralar çıkıyor sanki. Tesadüfler sizi bekarlar aşk adına da farklı yerlere getirecek. İş adına da farklı yerlere getirecek. Hayatınızı sil baştan yaşayacaksınız.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.